Dizinin başlangıcı Amerikan dizilerinde gördüğümüz klasik yeni kasabaya taşınan mutlu aile tablosu gibi dursa da dizi ilerledikçe anlıyoruz ki Georgia'nın geçmişi o kadar da temiz değil. Sakladığı sırlar, üstü örtülmüş olaylar ve bir yandan Ginny'nin ergenlik sancılarıyla birleşince işler iyice karışıyor. Öncelikle anne kız ilişkisi diziye asıl gücünü veriyor. Ginny'nin kimlik arayışları, okulda yaşadığı sıkıntılar, arkadaşlık ve aşk meseleleri, Georgia'nın ise geçmişten gelen yükleri.
Diş macunu reklam.
Bunların hepsi diziyi sürükleyici kılıyor. Bazen de Ginny karakteri insanı sinir edebiliyor. Özellikle ya gerçekten böyle mi yapacaksın, o senin annen, ne biçim davranıyorsun demek insanın içinden geliyor. Fakat öte yandan bazen Georgia'nın da abartılı, manipülatif davranışlarıyla sorunlu bir kişilik olduğu göze çarpıyor.
Nedenimin bu olduğuna inanamıyorum. E,
Hatta dizinin bir bölümünde Georgia kendisi buna değiniyor. Tabii Georgia'nın geçmiş hikayesini gördükçe onu biraz daha anlayabiliyoruz. Siz bu arada bu diziyi izlediniz mi? İzlediyseniz Georgia karakteri size nasıl geldi? Özellikle bunu merak ediyorum. Yorumlarda tartışalım.